الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم علينا الرحمن الرحيم واهدني واهدنا sende hediye ededik kabul eyle ya Rabbi. İlahiy Ya Rabbi, İlahiy Ya Rabbena. Yapmış olduğumuz bütün hatmi şerifleri, sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam efendimizin mübarek sünnetler-i aziz ruhu tayyiblerine hediye ederiz. Sen kabul eyle yeah yeah Ede. eşi benzeri görülmemiş katliamlar yapılıyor. Tüy bitmemiş bebekler, masum çocuklar, savunmasız <laughs> kadınlar, yaşlılar bunharca katlediliyor. Filistin kan alıyor. İlahi Ey Rabbimiz, günahlarımızdan ve işimizdeki aşırılıklardan ötürü bizi ﷻ ﯾۈرۈپ بىزگە ئۈنۈپلەنەدۇ. بىزگە ئۈنۈپلەنەدۇ. بىزگە ئۈنۈپلەنەدۇ. Yes, I mean Da hile ve tuzağa karşı bizlere uyardı eyle ya Rabbi. Dünyayı yaşanmaz hale getiren zalimlere, ümmetin birliğini dirliğini bozmak isteyen hainlere karşı koyabilmek için bizlere inayet eyle ya Rabbi. Asırlardır dini mümin İslam'a hizmet etmiş, hep zalimin karşısında, mazlumun yanında durmuş, kimsesizlerin, gariplerin, Tamamlayacaksın. Bizleri bu vadine vesileyle ya. hakikat, adalet ve mukaddesat uğruna mücadele etmeyi ve gerekirse bu yolda şehit olmayı en büyük paye sayan inancı kalbimizden asil milletimizin ve nesillerimizin yüreğinde eksik eyleme ya Rabbi. Ya Rab, sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Cümle geçmişlerimizin ruhlarının şad olması için dünyanın neresinde olursa olsun mazlum, mağdur, garip kullarına naskar isminin tecellisiyle yardımını ulaştırman için Allah rızası için Fatiha.